Şimdi değerli dostlarım, böyle zihninizi yordum ama çok böyle bam teli çok güzel bir yere geldik. Çok güzel bir yere geldik. Böyle zihinlerimizi bir tazeleyelim. Yorulduysanız böyle bir kalkıp oturun. Yerinizden bir hareket edin falan. Çok heyecanlı bir yere geldik. Çok önemli bir nokta bu. Hayati, vücudi, nurani şeylerin icadında üç nokta var. Üç şey. Belki şu mümkünat alemi içerisinde en sevgili üç kelime. Size sorsalar, deseler ki alemi mümkünatta sizin en sevdiğiniz üç kelime nedir? Hayat, vücut ve nur olsun o kelimeler. Vücut, nur, vücut, hayat ve nur. Üç nokta var diyor Bediüzzaman Hazretleri. O üç noktaya bakalım neymiş? Birinci nokta, kudretin umuru hasise ile zahiren mübaşereti görünmemek için perde olmak üzere esbab vaz edilmiş. İkinci nokta, hayat, vücut ve nurun dışları gibi içleri de şeffaf olduğundan kesif perdeler hükmünde olan esbab vaz edilmemiş, yalnız pek ince nazik perdeleri andıran vesait varsa da altında desti kudret görünür. Şimdi çok muhteşem bir şey söyledi Üstad. Şimdi sebepler alemi diyoruz ya, sebepler perde. Evet, sebepler perde, çok doğru. Niye perde sebepler? Üstadımızın cevabı, hocaefendi diyor ki bunu üstaddan başka söyleyen olmamıştır, ben bilmiyorum diyor. Üstad diyor ki kudretin umuru hasiseyle mübaşereti görünmesin diye esbab perde. Yani siz biliyorsunuz yeryüzünde böyle çirkin gördüğünüz, mide bulandırıcı gördüğünüz, rahatsız olduğunuz şeyler var. Bunları doğrudan Cenab-ı Hakk'a vermeyin diye o çirkinlikleri örtmek için sebepler perde olarak kullanılmış kainatta, sebepler aleminde. Aklın ama zahiri nazarına perde, yani zahiri olarak onu çirkin görüyorsunuz. Hani şeyi düşünün, hani bir pisliği, dışkıyı düşünün. Aklın zahiri nazarında nasıl çirkin, nasıl pis, kokusu pis, görüntüsü pis. Ama aslında aklın zahiri nazarında pis. Hikmet nazarıyla baktığınızda bambaşka şeyler görüyorsunuz. Ama o umur hasise ya, onunla kudretin bizzat mübaşereti görünmesin diye esbab perde olmuş. Şimdi bu esbabın perdedarlığının hikmeti, ama biz çok önemli bir şey söyledik bakın. Hayat, nur ve vücut diye üç kelimeden bahsettik ya. Üstad bize çok önemli bir şey söylüyor. Diyor ki hayat, vücut ve nurun dışları gibi içleri de temiz olduğu için, onlar şeffaf oldukları için diyor Bediüzzaman Hazretleri, Allah onlara esbapla perdelememiş. Bakın ne diyor? Bakın çok önemli bir şey söylüyor.
Vücut, hayat ve nur. Bunlar diyor üstad, sebepler bunları perdelememiş. Niye? Çünkü dışları gibi içleri de temiz. Yani en aklın, en zahiri nazarında bile tertemizler. Vücut, hayat ve nur. Vücut, hayat ve nur. Böyle hani haykırmak istiyorum. Vücut, hayat ve nur. Tertemizler. Dışları gibi içleri de temiz. Ne demek bu biliyor musunuz? Ne anlama geliyor biliyor musunuz? Esbab perde değil, yani baksanız kudreti göreceksiniz demek. Gaflet nazarıyla bakmasanız, baksanız, hayata baksanız, ehli gaflet, ehli küfür bile hayat mucizesi diyor biliyorsunuz. Hayat mucizesi diyor. Bir bebeğin anne karnındaki teşekkülünü düşünün. Hangi sebeple izah edilebilir ki? Var mı sebep? Perdeleyebiliyor mu? O kadar şeffaf ki içini gösteriyor. Düşünün, hani bir filin karnında belgeseller artık hani bunları saklanmayacak şekilde ortaya döküyor ya. Muhteşem belgeseller yapıyor biliyorsunuz, seyredebiliyorsunuz. O kadar olağanüstü ki hani bir fil yavrusunun annesinin karnında hortumunun teşekkülünü düşünün. Yahu Allah aşkına, Allah aşkına yani bir bebeğin anne karnında gözlerinin teşekkülünü, kulaklarının teşekkülünü düşünün. Ne kadar şeffaf, kudrete nasıl aynedarlık ediyor, hangi sebep bunu perdeleyebilir? Üstad diyor ki bakın hayat, vücut ve nur, bunlar dışları gibi içleri de şeffaf olduğundan kesif perdeler hükmünde olan sebepler onlar için vaz edilmemiş. Yalnız pek ince perdeler var onlarda, pek nazik perdeler, yani aslında şeffaf içini gösteren perdeler var. Yani aslında sebepler varmış gibi görünüyor. Ne olacak? İşte bir çocuğun teşekkülü için anne ve babanın tenasülü gerekecek. Ya Allah aşkına yani bu sebepler nezdinde ne kadar adi bir sebep. Bunu izah etmek için yetiyor mu? Ya da binlerce çeşit nebatat taifesini siz hava, su, toprakla izah edebiliyor musunuz? Yalnız pek ince, pek nazik perdeler var. Onların arkasında desti kudret görünüyor. Ne demek biliyor musunuz? Siz kudreti görebilirsiniz, Allah'ın kudret elini görebilirsiniz demek bu. O kadar şeffaf ki hayat, nur ve vücut, bunları unutmayın ne olur. Mahlukatta hani her şey nispetlerle biliniyor ya, kıyas ederek biliyorsunuz. Hayat, vücut ve nur kendisiyle biliniyor. Onları hiçbir şeye kıyas etmeniz gerekmiyor. Çünkü esbab perdesi yok onlarda. Gayet ince, gayet şeffaf, gayet nazik perdeler var. Kudret eli ayan beyan görünüyor, ayan beyan. Hayat, vücut ve nurda.
Üçüncü nokta, kudret-i ezeliyenin, bitiriyoruz değerli dostlarım, kudret-i ezeliyenin tesirinde, tasniinde külfet yoktur. Evet, bir incir çekirdeğinden koca bir incir ağacını ve bir ince sap ile koca bir kavunu bağlayıp çıkaran kudrete hiçbir şey ağır gelmez. Şimdi bu da bizim mütalaa ettiğimiz mesele. Kudret-i ezeliyenin tasniinde, yani tasni biliyorsunuz, bakın kelimenin içerisinde sanat kelimesi parlıyor. Tasni. Kudret-i ezeliyenin sanatkarlığında, yani sanatlı yaratılışında, yaratışında külfet yoktur. Bu dersin ana fikri, farkındasınız. Zorluk yok, külfet yok. Zorluk yok, külfet yok. Ne de yok? Kudret-i ezeliyenin tesniinde yok. Sanatlı yaratılışında yok. Yani ona desenler çizişinde, onu boyayışında, ona püskülcükler takışında, ona yapraklar ekleyişinde hiçbir zorluk yok. Ne güzel bir örnek bakın, incir çekirdeğinden koca bir incir ağacını çıkarmak. Aslında bize ülfet gözümüze perde olduğu için sıradan görünüyor. Küçücük bir incir çekirdeğinin içinden çıkmıyor mu Allah aşkına o koca incir ağacı? Allah aşkına o küçücük incir çekirdeğinin içinden, ki incir çekirdeğini doldurmaz diye bir deyiminiz de var. O koca incir ağacı o küçücük incir çekirdeğinin içinden çıkmıyor mu? Ya da şu örneğin güzelliğine bakın Allah aşkına. Kavunu o küçücük sapa kim takıyor? Küçücük sap, incecik sap, koca kavunu, koca karpuzu. Cenab-ı Hak o küçücük sapa takıp da onunla size ikram etmiyor mu? O sapla beslemiyor mu o kavunu? O sapla büyütmüyor mu? O koca bir kavunu o küçücük sapla bağlayıp çıkaran kudrete. Şimdi o kudreti orada gördünüz. Nerede gördünüz? Bakın, hayat, vücut ve nurda gördünüz. Kudreti nerede gördünüz? İncir çekirdeğinden ağacın çıkışında, o sapa kavunun takılışında gördünüz. Yani hayat, vücut ve nurda gördünüz. Şimdi kudreti ayan beyan görmediniz mi? Şimdi soruyorum size, böyle bir kudrete ne ağır gelebilir? Böyle bir kudrete hiçbir şey ağır gelmez. Şöyle mucizatıyla malum olan kudret sahibinin vücudu, zuhuru, kainatın vücudundan, zuhurundan daha zahirdir. Bakın, vücut, hem varlığı, biz Allah'ın varlığından bahsederken değerli dostlarım, meçhul bir şeyden bahsetmiyoruz, gayip bir şeyden bahsetmiyoruz, ayan beyan, zahir bir şeyden bahsediyoruz.
Ne diyor şair? Hak'tan ayan bir nesne yok, gözsüzlere pinhan imiş. Allah'tan daha açık, daha ayan, daha seçik bir şey yok. Gözsüz olanlar göremiyor sadece. Üstad ne diyor? Bakın nasıl bitiriyor cümlesini. Şöyle mucizatıyla malum. Her şey mucize. Hayat, nur ve vücut olarak gördüğünüz her şey mucize ve bunlarla Allah'ı biliyorsunuz. Ve kudret sahibinin vücudu, zuhuru, zahir oluşu, görünüyor oluşu, bu kadar çok açık seçik oluşu, kainatın vücudundan, zuhurundan daha âli, daha açıktır, daha zahirdir. Yani kainat var mı? Var. Nereden biliyorsunuz? Zuhuru var. Ben var mıyım <laughs> değerli dostlarım? Ben var mıyım? Varım. Nereden biliyorsunuz? Zuhur ediyorum. Zuhurumla biliyorsunuz, öyle değil mi? Ne diyor Bediüzzaman Hazretleri? Allah'ın varlığının zuhuru daha açık, daha seçiktir. Yani aslında benim zuhurum Allah'ın varlığının zuhurudur. Bende gördüğünüz şey ne diyor Üstad? Eşya diyor, kendi varlığına birkaç vecihle delalet eder ama Allah'ın varlığına milyonlar vecihle de delalet eder. Dolayısıyla benim zuhurum, kainatın zuhuru aslında kendi varlığından daha ziyade yaratıcısının zuhuruna delalet ediyor. Onu gösteriyor, onu bildiriyor. Dolayısıyla siz meçhul olan bir şeye iman etmiyorsunuz. Zahir olan bir şeye iman ediyorsunuz. Ne dedi bakın? Şöyle bir mucizatıyla malum olan kudret sahibinin vücudu, zuhuru kainatın vücudundan, zuhurundan daha zahirdir. Hak'tan ayan bir nesne yok. Hak'tan ayan bir nesne yok. Gözsüzlere pinhan imiş. Fakat saniyine hem aynen hem aklen çok vecihlerle delaleti var. Neyin? Kurduğumuz cümleyi tekrar edelim. Her bir masnu, bakın ne yapıyor üstad? Mahluk demiyor, masnu. Çünkü her bir mevcut, her bir mahluk aynı zamanda bir sanat, aynı zamanda bir mucize, sanat eseri her bir mahluk. Dolayısıyla her bir masnu kendi nefsine birkaç vecihle aynedarlık ettiği, delalet ettiği delil olduğu gibi, fakat sanine yani sanatkarına hem aynen hem aklen çok vecihlerle delaleti var. Çok vecihlerle sanatkarına işaret ediyor. Ve hangi bir masnuun vücudu esbaptan istenirse bütün esbab toplanıp birbirine yardımları olsa bile o masnuun benzerini yapamazlar. Bir papatyayı, bütün sebepleri bir araya getirin, bir papatyayı yapamazlar. Bütün sebepleri bir araya getirin, bir bal arısını yapamazlar.
Oysa işte o bal arısı haktan ayan bir nesne yok diye hayat, nur ve vücuduyla size Rabbini tanıttırıyor, masnuğunu bildiriyor değerli dostlarım.